Evet abim, sar ver abim. Sıradaki gelsin abim. Abi ooo.
Çek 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 çek.
Al al 15 al. Al 15 al. Al 15 al. Abi 85 ver, 70 ver, sırayı bozma abi.
Sıra bozma hadi.
3 tane acılı senin abi. Evet abi. Ben çiğköfte, sen lavaş, sar ye beni yavaş yavaş. Eksik ver, fazla verme. Evleneceğim, para lazım. Kaç tane? Ekmek ver, kağıt ver. Sar ver. Vay limine vay. Beyler sırayı bozmayın beyler. Mro çiğköfte, mro çiğköfte. Gelirken sağdan, giderken soldan ha. Abi çok acı, çok acı. Bunu yersen var ya ne olursun biliyor musun? Kaç tane çiğ köfte sana? 3 tane, bir tane daha abim hazır. Al abi birden 150 milyon. Vay be! Abi sırayı bozma ha. Mro çiğköfte dinlenme testlerine hoş geldiniz dedik ya. 3 yaş gençler.